Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Mustafa Eskihellaç'ın kapını bir değerlendiremedik arkadaşlar. Bir yayın yaptık. Orada ben bayağı bir sinirlendim. Koptum. En son yayını kapattık. Öncelikle sizlerden özür diliyorum onun için. Ama ben hayatım boyunca haksızlığa gelemiyorum abi. Bu kalpten geçen buraya geliyor. İnanın ne konuşuyorsam bu kanalda bu kalpten geçeni söylüyorum. Benim için Ahmet, Mehmet o önemli değil. Girmeyeceğim daha detaylara. Onun için bir yayın yaptık. Kusura bakmayın. Kötü bir yayın oldu. Sinirlendik, kapattık, gitti zaten. Şimdi arkadaşlar burada Mustafa Eskihellaç transferi resmen bitirildi. Dışarıdaydı. Kısa bir video çektim. Oyuncuya 15 milyon TL'lik bir bonservis bedeli ödendi. İki taksit halinde ödenecek. 2,5 artı 1 yıllık bir sözleşme var. 1 yıllık opsiyonu var. Tabi burada şimdi şöyle bir durum var. 12,5 milyon yarım sezon. Bir sonraki sezon 25, 31 ve daha sonra 38 olarak devam ediyor. Şimdi ben biraz maliyeti fazla gördüm dedim ama bazı arkadaşlarımıza maliyet uygun dedi. Hani diğer yılların maliyetine hani bir şey diyemiyorum, 31, 38, hani o dönem euro dolar ne kadar olur bilmiyorum ama ortalama baktığımızda 1 milyon dolara yakın bir maliyet var şu an. 2 sene oynattığımızı düşünelim Mustafa'yı. Oyuncu 25 alacak. Artı 15 milyon bir bonservis vermişiz. Artı 12'de öyle koyduğumuzda şu an 1 milyon dolar, 1 milyon doların üzerinde bir maliyet var bize. İnşallah bunu karşılar. İnşallah güzel bir performans sergiler Mustafa Eskihellaç. Bize joker olarak geldi. Her mevkide de oynayabiliyor. Trabzonspor'umuz da bununla alakalı çok güzel bir video yapmış. Müthiş bir video yapmış. Ben çok beğendim. Yani bir film gibi izledim oyuncunun geliş serüveni. Resmen bir geliş hikayesi yapmış. Esprili de olmuş. Trabzonspor takımımızın medyası da bence güzel iş yapmış Mustafa Eskihellaç transferinde. Oyuncu bize gelmek istedi. Oyuncu alacağını bıraktı. Oyuncu kalktı gitti, başkanın evini bastı yani resmen tabiri caizse gitti. Ben dedi gitmek istiyorum dedi. Görüşmeler gerçekleştirildi. Masaya oturuldu. Orada başkanı arattırdı. As başkanla anlaştırttı. Daha sonra bir sıkıntı çıkıyor. Pürüz çıkıyor deniliyor. Orada da Mustafa Eskihellaç'ta bir takas konuşulduğunda bana o zaman Arif'i ver diyor. Arif de bizim sol bekte önemli oyuncumuz. Zaten biz sol bekte ihtiyacımız olduğu için Mustafa'ya bu kadar yoğunluk yaparken ki büyük ihtimalle Selçuk Başkan'a demiştir. Başkanım, Mustafa sol bekte oynatıyoruz. Hani sıkıntı yaşarız. Sol bek almakla uğraşmayalım. Sen oradan bir Arif'i iste bakalım ne diyecekler dedi. Ama işte o Eren'in konusu gündeme gelince belki de Eren'in konusu olması Arif'i biz bugün Antep'e gitti diyecektik bu kapta. Yani buraları konuşacaktık. Mustafa'ya karşı Arif takası da olabilirdi. Her an olabilirdi ama işte Eren'in durumu birazcık kapalı. Eren'in biraz kafaları karıştırdı ve burada da Mustafa Eskihellaç Trabzonspor takımıza geldi. Büyük ihtimalle Eyüpspor'da sol bek oynayacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Bugün takip ettiğim bir tane detay var. Banza antrenmana çıkacak mı çıkmayacak mı? Onunla alakalı bir araştırma yapacağız. Onun dışında şu an kap bildirimi geldi. Transfer resmen bitirildi. Gözümüz sırada 8 numarada. 8 numarada önemli adımlar atıldı deniliyor. Zor bir adımlar atıldı. Aradan sürpriz bir oyuncunun çıkma ihtimali var arkadaşlar. Bunu bir kez daha söylemek istiyorum. Bugün ligimizden bir oyuncu Jakub Klonski'nin Antalyaspor'daki oyuncunun da adı geldi biliyorsunuz. Oyuncu da gene Trabzonspor takımımızın ilgilenmiş olduğu oyunculardan bir tanesi. Ve Filip Ugrinic için Trabzonspor takımımızın bir temas kurduğu haberi, bir teklif haberi olduğu denmişti ve bu daha sonra bu teklifi daha henüz çıkmadı haberi geldi. Yeni. Orada bir teklif çıkmadı haberi geldi. Ben vallahi arkadaşlar size açık ve net söyleyeyim. Size açık ve net söyleyeyim. Artem Bondarenko transferini keşke bitirseydik bugüne kadar. Keşke Artem Bondarenko'yu alsaydık. Müthiş bir iş olacaktı. Oyuncu daha çok 10 numara gibi gözüküyor ama bizim de zaten hem 10 hem 8 oynayabilecek bir oyuncuya ihtiyacımız var. Artem Bondarenko da ikisini birden oynayabiliyor. Orijinal aslında 10 numara ama ikisini birden oynayabiliyordu. Şimdi bu oyuncuyla alakalı Şenol Hoca bir yoklama çekin demiş. Şimdi Zubkov'a da 10 çektiler. Artem de 10 çekmişlerdi. Skan'a da 10 çekmişlerdi. Bu oyuncuya da 10 çektiler. Ya burada esneklik olabilir mi? Burada 6'lara 7'lere kadar düşebilir mi? Bu tabii bizim için önemli detaylardan bir tanesi. Ben bunu sizinle beraber paylaşmak isterim. Bu bizim için önemli bir detay diye tam düşünüyorum. Ve Artem Bondarenko'daki durumumuzda bu oyuncuyla ilgileniyoruz. Bu oyuncu için bir yoklama yapıldığını biliyorum. Diğer oyuncu için bir yoklama yapılmadı henüz deniliyor. Bir araştırma yapılıyor deniliyor hala. Hugo Vetlesen'de gene olumsuz bir haber geldi Hugo'da da. Bu oyuncuda da bir teklif edildi ve red cevabı geldi deniliyor Hugo için. Ama bu oyuncu diğer iki oyuncuya göre getirilmesi daha kolay oyuncu olarak düşünüyorum. Getirilmesi daha kolay bir oyuncu olarak düşünüyorum. Benim düşüncem bu şekilde. Çünkü niye söylüyorum? Hem bonservis anlamında hem piyasa değeri anlamında hem de oyuncu eğer okey dediyse oradan getirmek daha kolay. Shakhtar 10 istiyor. Bir de biz şimdi artık oraya iyice dadandık. Yani Shakhtar'a dadandık, sürekli kapıyı çalıyoruz. Yabancı kontenjanımızda da işte bir tane yerimiz kaldı. Bir stoper, bir tane de 8 numara istiyor Şenol Hoca. 8 numarayı bitirebiliriz diye tahmin ediyorum. Bakalım bitirebiliriz diye tahmin ediyorum ama bu oyuncu Bondarenko da olmayacaktır. Şapurenko da olmayacaktır. Sürpriz bir isim olacaktır. Bitirebilirsek bu saatten sonra diyorum. Bakın bitiyor arkadaşlar. Bugün cumartesi akşamına geldik. Yok abi yok. 10 gün önce size söyledim. Sıkıntı yaşayabilir. Hatta Zubkov transferi olduğunda 8 oynar diyenler oldu. Ben hayret içinde baktım. Ulan bu adam nasıl 8 oynayacak dedim size de. Bu adam 8 oynama şansı yok. Mümkün değil. Sizlere bunu söylemiştim. Sizlere bunu söylemiştim ve nitekim Hugo Vetlesen transferinde de bir olumsuz haberi geldi. Burada da bir ters köşe olduk. Filip Ugrinic'e bir teklif çıkmadı deniliyor. Çıkacak denilen diyen var. Çıktı yazan var. Bir karambol var arkadaşlar. Jakub Klunzinski gene bu konuştuğum bütün oyuncular arasında en rahat bitecek oyuncu bu. Müthiş bir oyuncu. Müthiş bir oyuncu. Çok beğendiğim bir oyuncu. 8 numarada direkt oynatmam ben. 6 numara olarak görüyorum bu oyuncuyu. Müthiş bir oyuncu ama Trabzonspor takımımız bu oyuncuyu Şenol Hoca okeylemiş. Zaten ligimizi bilen, ligimizi devamlı izleyen, yani kendisine bir not tutan, hani ben bir takıma gittiğimde ön libero'ya ligden kim alabilirim? Aslında en güzel transferler liginden aldığın transferlerdir. Bildiğin oyunculardır. Genelde sana çok ters köşe yapmazlar. Yani bildiğin bitirici, belirleyici o lejyoner oyuncuları bulursan sana her zaman artı olur. Her zaman artı olur. Burada da Jakub'un durumu bu şekilde arkadaşlar. Trabzonspor takımımız bu oyuncuyla ilgili girişim yapar mı yapmaz mı göreceğiz. Antalya'da herhangi bir girişim olmadığını biliyorum. Soruşturdum, sordum. Kulübün içerisinde tanıdığımız yönetimden de olanlar var. Biz küçük bir yer Antalya, bakmayın öyle büyük olduğuna. Biz birbirimizi burada da tanırız. Ve Antalyaspor'da da oynadım biliyorsunuz. Orada da dostluklarımız var. Yok dediler. Teklif falan yok dediler ama orada bir heyecanlı bir bekleyiş de var yani. Acaba gelir mi oradan güzel bir şey? Çünkü onlara bir 5 milyon çak patlatsak Antalyaspor 3 tane birden indirir. Emre Belözoğlu verir mi vermez mi? Orası ayrı bir konu. Çünkü önemli bir oyuncu ve bu sezonda hemen hemen bütün maçlarda da oynayan bir oyuncu pozisyonunda olduğu için de burada böyle bir durum söz konusu. Onun dışında stoper istiyor Şenol Hoca. Valla stoper işi birazcık zor. Stoper işi birazcık zor. Kontenjan açmamız lazım. Denswil hiç ayrılığa yanaşmadı. Denswil iyice işi zora soktu. Tamamen görüşmeler orada tıkandı. Bence orada da ters köşe hani gelir mi diye bekledik. Olmadı. Tam olumlu gibi giderken oyuncuya birden çark ediyor abi, olmuyor. Ya diyorum birileriyle görüşüyor. Biz bu haberi bu şekilde alıyoruz. O ara birileriyle görüşürken iş tabii hızlanamıyor. Burayı çözemediği için orayı da elden kaçırıyor diye düşünüyorum. Oyuncu bir yerlerle mutlaka temas halindedir. Ya şu an Denswil arkaya yaslandı, ben buradan paramı alayım almayayım, feshedeyim feshetmeyeyim düşünmüyor. Hala son dakikaya kadar Trabzonspor benimle sözleşmeyi fesheder mi konuşuyor. Ama son saniye oyuncuyu fesih yaptın gönderdin. Bakın Denswil'e son saniye fesih yaptın gönderdin. Bunun bir karşılığı olur mu bize? Bu çok önemli bir detay. Oyuncu mahkeme verip beni mağdur ettiler der mi? Bu çok önemli bir detay. Bunu daha sonraki videolarımızda değerlendirelim. Daha sonraki videolarımızda konuşalım. Eyüpspor maçından önce Banza'da bir sakatlık vardı. İnşallah Banza'da bir problem yoktur. Bugün antrenmana çıkıp çıkmadığını göreceğiz. Şimdi Eren'in yerinde Mustafa Eskihellaç büyük ihtimalle oynayacak. Daha önce Sıkan geldi, şans oldu. Nwakaeme sakatlandı. O oynamıştı biliyorsunuz, hastalandı. Yani Mustafa Eskihellaç oynayacak inşallah.
Maliyeti bu şekilde. Oyuncu Trabzonsporlu güzel bir şekilde de açıklandı. İnşallah Allah utandırmasın. Hayırlısı olsun diyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben gündemi elimden geldiğince değerlendirdim. Kap bildirimini konuştuk. Gözümüz kulağımız 8 numarada. Sırada 8 var. İnşallah biterse ben ama 10 gün önceden sizlere bir olumsuz gelişme var dedim. 8'de bunun bilgisini aldım dedim. Videolarım aşağıda. Evet, her gün 8 konuşuyoruz. Gelecek mi gidecek mi, sıra 10'da görüşmeler şöyle oldu böyle oldu. Ama arkadaşlar bir şey söylemem. Şu an gene söyleyeceğim. 8'de bir ateş hattına döndük. İnanılmaz bir şekilde bir istek, arzu. Yani gelen bu. Belki de doğru değil. Ben bilmiyorum. Geleni söylüyorum. Ben haber yorumluyorum. 5-6 oyuncuyla birden masada deniliyor. Bakacağız, göreceğiz doğruluk payını. Şunu söyledim ben bundan 10-15 gün önce de. Alamazsak bilin ki hepsi balonmuş. Boşuna zaman kaybetmişiz. Gerçekten öyle söyledim. Gene öyle mi olacak göreceğiz. Ben elimden geldiğince bir video daha hazırladım. Öncelikle tekrardan kusura bakmayın diyorum. Bir önceki videoda bayağı ciddi parladık. Hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.